Evet, e, bunu ışığı yakayım mı buradan? Bir saniye. Ha. Eyvallah. Merhaba, dur bakayım şöyle bir e, şeye bakayım, sohbet e, yapıyoruz. Um, evet canım. Şeye bakıyorum bir saniye, bakayım e, paylaşıldı mı burası? Hoş bulduk arkadaşlar. Oo, gözüküyor. Özgürlük üzerine sohbet. Niye iki tane görünüyor? İki kere çıkmış. Evet, neyse, hayırlısı. Aa, arkadaşlar beni işitiyor musunuz? İşitenler lütfen işittik falan desinler. Is here falan. <laughs> Evet. Ses geliyor mu? Ses okey? Maşallah, maşallah. Aa, bir saniye, ben şu kulaklığı da takayım. Evet canım Turgut, kısa sorun on yedinci sure yüz altıncı ayette. Yani Kur'an topluca Muhammed Peygamber'e indirildi, bir gecede verildi. E, e, Kadir Gecesi deniyor. E, bir gecede kendisine verildi ama zaman içerisinde yirmi üç yıl içerisinde olaylarla senkronize olarak e, ayetler tek tek e, tecelli etti, onun zihnine çıktı. Diyelim ki şey diyorsun, bir e, video download yapıyorsun, zamanlanmış bir video, bir anda onu bir gecede download yapıyorsun. Ondan sonra o video zamanına göre bölüm bölüm ortaya çıkıyor e, senin ekranda. Böylesine bir şey. Yani veyahut da printer'a gönderiyorsun, e, upload yapıyorsun printer'a e, şey diyorsun ama printer'da çıkışlar zaman içerisinde yavaş yavaş çıkışlar alıyor. Bu kadar basit. Kolyenizin bit manası var mı? Ha, bit manası mı? Nerede kolyem? Kolyem yok ki burada şu anda ya. Ha, burada. Doğru. Bu mu kolye? Ha. <laughs> Aa, bakayım kaç bit var bu? U S B bu sanıyorum e, iki yüz elli altı mıydı öyle bir şey ya? U S B üç nokta sıfır. Yok, yüz yirmi sekiz gigabayt. Muhteşem şey ya. Bunu ta iki bin bir iki yılında ilk çıktığı zaman bunu kullanıyordum. O zaman e, birkaç megabaytlıktı. Şimdi gigabaytlık falan oldu. Muhteşem bir şey. Aa, Yaşar Nuri'nin zina tarifi bilmiyorum. Ancak zina, Kur'an'daki zina e, evliler arasında geçen ilişki için kullanılıyor. Onun e, cezası öneriliyor. Çünkü başka bir insana zarar verme olayı, onun e, kontratına ihanet etme olayı var. O insana e, ekonomik, psikolojik ve aynı zamanda hatta sağlıkla ilgili zarar verebiliyorsun. Bu açıdan e, toplum tarafından öylece e, cezalandırma durumu var. Ancak e, evli olmayanların ilişkisi e, evlilik dışı ilişkisine biga, bagi deniyor. Biga. E, bu günahtır ama öyle e, şey ceza yok. Ancak fuhuş haline gelirse, e, bu iş ticaret haline, iş haline getirilirse toplum onu şey edebilir. E, mümin toplum onu e, karantinaya alınabilir, onları yasaklayabilir. Evet, e, Eray, e, Kürtlerden bahsediyor mu? Hayır, Kur'an'dan Kürtlerden değil, insanların eşit olduğundan bahsediyor. E, Eray, yani sen Türk için ne varsa hepsi de Kürtler için, Araplar için geçerli. Mesela Türk'ün devleti varsa Kürt'ün de olabilmeli. Değil mi? Türk'ün tarihi varsa Kürt'ün de tarihi olabilmeli. Evet, Türk'ün meclisi varsa Kürt'ün de meclisi olabilmeli. Türk'ün bayrağı varsa, zıkkımın kökü varsa Kürt'ün de zıkkımın kökü olabilmeli. Yok sadece Türk'ün olsun, Kürtlerin olmasın. Hatta dünyanın neresinde Kürtler bağımsız olacaksa olmasın diyorsa sen ırkçısın. Ve maalesef Türkiye'de halkın çoğu da ırkçıdır. Yani dünyanın en ırkçı insanlarının bulunduğu bir ülke, bu kanaate vardım. Irkçılık gizleniyor tabii ki ara altında ama bir bakıyorsun her yerde adam her gün yüz kere, bin kere Türk diyor. Türk, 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 Türk devleti, Türk tarihi, Türk bayrağı, Türk zıkkımın kökü, Türk kahvesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi kahraman, Türk milleti, <laughs> on yedi Türk devleti, Türk, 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 Türk. Ya adam Kürt diyor, ya bırak benim dilimi rahat bırak, bırak ben kendim biraz şey, nefes ver, yani nefes alayım falan. O sensin ırkçı falan. Ya geçen de mesela sayıya bakıyorum, bu diktatör on ayda, on ayda yirmi dört Temmuz'dan itibaren, yirmi dört Haziran mıydı Haziran'dan? İşte Mayıs'a kadar, yirmi üç Mayıs'a kadar on ay içerisinde yedi bin yetmiş sekiz terörist öldürdük diyor. Bilmem dört yüz kaç şey varmış. dört yüz seksen üç asker ve polis öldürülmüş. Yani orana bakıyoruz. Mağdur olan olduklarını iddia edenlerin katliam şeyine bakıyoruz. Bir asker polise karşı bin, e, yedi bin yetmiş sekiz öldürmüş ve bunların çoğu da çocuk yaşta ve sivil insanlar. Yani geçen de dün Hürriyet Gazetesi'nde bir fotoğraf gördüm. Enkazın altında, yerle bir edilmiş evlerin altında çocuklar çıkıyor, canlı yaşayanlar var. Bunlar çocuk, ortaokul, lise çocukları. Resimden de görebilirsin rahatlıkla anlaşılıyor. Hatta yüzlerini kapatmışlar çocuk oldukları için. Bunlar silah milah yok. Bunlar çocuk. Kim bilir babası öldürüldü, kardeşi falan öldürüldü. Ve onun için Hürriyet Gazetesi okuyucuların yazdıklarına bakıyorum. Gebertin bunları, orada öldürün bunları. Bunlara hayat hakkı vermeyin. Hepsini gebertin. Öldürün, katledin, idam edin falan filan. Çocuklar için bunu diyebiliyorlar. Bunlar Kürt çocukları. Zaten evleri, kentleri yerle bir edilmiş. Anaları, babaları katledilmiş. Düşün, yedi bin yetmiş sekiz öldürdük diyor. Bir kişiye, bir askere, silahlı kişiye karşı on yedi kişi <laughs> terörist deniyor. Aynı İsrail'in yaptığı gibi, hatta İsrail'den daha kötü. Çünkü İsrail'de iki binden bu yana bir İsrail askerine karşı, hatta İsrail askeri de değil, sivil veyahut da şey, bire karşı sekiz Filistinli öldürdüler. Korkunç şey edip sayılara bakıyorsun. Sayılara bakarım tabii. Çünkü büyük bir katliam var. Ve bunu rahatlıkla şey edebiliyorsunuz, alkışlayabiliyorsunuz. Kürt kentlerine karşı korkunç bir katliam oldu, işlendi. Siz burada yaşarken ve bunu alkışladınız. Devlet size aman terör diye katliamı sattı. Zulmettiniz, katlettiniz Kürt çocuklarını. O elli bin, elli bin diye sayı var ya, o elli binin sayının bir bak. Türk, yani bizzat T S K'nin sitesine bak. Ben baktım, siz kırk bin dediğiniz vakit T S K'ye baktım, altı bin şehidimiz var demişti. Ve gerisi Kürt çocukları öldürüyorsunuz. Böyle sinek öldürür gibi öldürüyorsunuz. Leştir diyorsunuz, kalleştir. Ama en büyük ihaneti, Kürtlere en büyük ihaneti siz yaptınız. Zulüm, bölücülüğü siz yaptınız. Onların varlığını siz inkar ettiniz. Onların dilini siz yasakladınız. Onların çocuklarını siz kendi varlığınıza armağan ettiniz zalimler. Allah'tan zerre kadar korkunuz yok. On binlercesini öldürüp katlediyorsunuz. Ondan sonra utanmadan, sıkılmadan kendi şehithanenize yazıyorsunuz. Hem katlediyorsunuz. Aman terör, aman terör diye.
İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz bu kadar insafsız. Yani ülkenizi bölen sizsiniz. Yani bundan sonra o Kürt çocuklar ne yapar? O, o katlettiğiniz insanların her birisinin yedi bin kişinin her birisinin otuz tane arkadaşı ve akrabası varsa iki yüz on bin tane düşman edindin. Git öldür. Daha da öldür bakalım. Hani bir koca bir cehennem olsun diyorsun ya. Hani ülke bir olsun. Ama git öldür, katlet Kürtleri, bir olsun. Yeter ki bir olalım. Koca bir cehennem. Bu cehennem paramparça olacak. Bak yaz bir yere. Irak örneğini gör, Suriye örneğini şey etmiyorsunuz. Ders almıyorsunuz. Sizi bir insan olarak uyarıyorum. Gece gündüz propagandaya talim etmişsiniz. Hırsızların, arsızların liderliğinde size her türlü yalan, bu devlet kaç kere size yalan attı geçmişte? Bu yalanların bir kısmı itiraf edilmedi mi? Hala nasıl inanıyorsunuz? Sizin başınızdaki bu adamlar dürüst insanlar mı? Ama onlar Kürtler hakkında ne yalan uydularsa onu hemen yutabiliyorsunuz. Bana ne dediler? Dediler ki ya bu evleri P K K havaya uçuruyor. Bombalar koymuş evleri havaya uçuruyor. Ben de saf saf inandım. Ama bir baktım ki Yeni Şafak'ın paylaştığı videolarda kahraman askerlerimiz işte düşmanı böyle vuruyor, teröristi böyle vuruyor. Bir bakıyorum ki tank, obüsler evlere atış yapıyor, evleri yerle bir ediyor. Aha! Ya bana bu P K K bunu yapıyordu diyordunuz. Burada bizzat kahramanlığınızı gösterirken bir bakıyorsunuz siz yıkıyorsunuz bu evleri. E niye yalan söylüyorsunuz? İsrail'in yaptığını aynısını tıpkısı. Eray gel karşıma konuş. Buyur karşıma gel konuş bakayım. Yani burada e, olmaz. Burada gel konuş. Şimdi yani ya Kürtler Irak'ta katledildi. Suriye'de katlediliyor. İran'da idam edilip duruyor. Türkiye'de binlercesi, on binlercesi katlediliyor. Aman terörist diye. İsrail ama Hamas ama terör, terör diye Filistinlileri nasıl katlediyorsa daha fazla, daha büyük katliam yapıyorsunuz. Ve inanamıyorum ya. Hürriyet Gazetesi'nde bunlar çocuk, ortaokul, lise çocukları. Enkazın altından çıkıyor bunlar. Elleri havada, silahları milahları yok. Ve orada yazanları hepsi gebertin bunları. Yani yüzde doksandan fazlası öyle o tür tepkiler. Demek ki abicim bitmiş yani. Öyle Kürt kardeştir kardeştir o palavrayı atmayın Kürtlere. Artık yemezler, yutmuyorlar çünkü yalancısınız. Dünyanın en yalancı insanlarısınız siz. Ben faşistleri muhatap alıyorum. Ben Türk-Kürt ayrımı yapmıyorum. Türkiye'de faşistler var. Eğer Kürtlerin içerisinde de öyle varsa Allah belalarını versin, fark etmiyor. Ancak Türkiye'de korkunç bir faşizm var. Ve işin ilginci yani devlete kul insanlar var. Yani de, bütün mesele güce tapan, devlete tapan insanlar.
Ayhan Çarkın sadece birisi, o cesareti bulabilmiş birisi ortaya çıkmış. Abicim Kur'an budur. Kur'an budur. Musa halkı zulmedilirken Firavun tarafından halkın yanında yer aldı. Keşke Kürt olmasaydım, Kürt'ün halkını daha böyle zalimlere, faşistlere karşı savunabilseydim ya. Ben Arap değilim ama Filistinler hakkını savunmak bir Müslümanlık görevidir. Türkiye'de faşist devlete karşı katledilip durulan ya kaç kenti yerle bir etti senin devletin ya. Gazze'nin resimlerini görüyor musun? Ondan daha kötüsü. Git Cizre'nin resimlerine bak, fotoğraflarına. Dünya gördü bunu. Ve siz alkışlıyorsunuz bunu. Aman terör merör diye. Türksen övün, değilsen itaat et. Aynen bu. Yani korkunç bir üstünlük var. Biz üst kimliyiz. Yerin dibine basın senin üst kimliğin. Evet canım. Neyse bunlar iç içedir. İnsanlar katledilirken, bu kadar büyük zulüm yapılırken ben size tutup namazdan mı bahsedeyim? Abdest nasıl alınır ondan mı bahsedeyim? Size zerre kadar insaf yok mu? Bak ülkenize iç savaş geliyor. Bu adam soykırım yapmayı düşünüyor ve şu anda soykırıma hazırsınız. Çünkü yedi bin yetmiş sekiz Kürt çocuğunun ölümünü alkışladınız. Zalim herifler size bunu yaptırdı. Vicdanınızı sattınız. Vicdan diye bir şey kalmadı sizde ya. Ya çocukların orada çocukların katledilmesini istiyor. Ben Türkiye'nin şeyini görüyorum. Hürriyet okula yüzlercesi. Arada bir, bir iki tanesi hafiften ya olur mu bunlar çocuk falan. Diğerleri hepsi çocukları da katledin diyor ya. Aynı bir Siyonist. Siyonist şey var ya. Bir şey tankının, bir İsrail tankının önünde elinde taşla duran çocuk var ya, o Siyonistin gözünde teröristtir. Ölsün diyor, katlolsun bunlar terörist. Aynısını sen de görüyorsun güzel kardeşim ya. Kürt çocuğu işte terörist, öldürelim. Öldürüp duruyorsunuz. Katledip duruyorsunuz. Daha ne? Ama siz kahramansınız. O çocukları öldürdünüz, bebekleri bile öldürdünüz, kahraman. Madalya verdiniz hep. Ama belli bir nokta var. Yani Kürtler şu anda bak ben Cizre'deki o fotoğrafları, o filmleri, videoları görmeden önce niye kadar Kürtler bağımsız ayrı bir devletleri olmasına gerek yok. Yine birlikte. Ama ondan sonra dedim hayır. Eğer bu zalimlerden, faşistlerden kurtulanın yolu buysa kesinlikle Kürtlerin de ayrı bir devleti olsun. Kesinlikle. Böyle zulümle, böyle işgal altında insanlar, yani bir işgal altında. Sen gidiyorsun orada bütün şehri işgal ediyorsun. Evleri bombalayıp yerle bir ediyorsun. yedi bin yetmiş sekiz öldürdün diye hava atıyorsun.
Ondan sonra kahraman asker, kahraman polis diyorsun. Ne kahramanlığı ya? Halkını öldürüyorsun. Senin Suriye'deki Esad'dan falan filan ne farkın kaldı? Saddam'dan ne farkın kaldı? Bırakın hikayeyi. Her yerde bulabilirsin, al. Yeni Şafak'ın geçenlerde paylaştığı şeyine bak. Cizre yaz, görebilirsin. Cizre işte nedir? Mart ayının başıydı. Mart ayının ikisi miydi, neydi? Bütün dünyada bu haberler verildi. Hem de aynı gün. Bu Edip hayır bunlar işte Gazze'deki resimler de dedi. Ben acaba dedim. Bir baktım Mart ikiden önce, yani Mart'ın başından önce yok. Başka hiçbir yerde yok bu resimler. Ben interneti iyi aratmasını iyi biliyorum. Zamanlarına da yapabiliyorsun. Ve bütün dünya medyasında Türkiye dahil olmak üzere hepsi Cizre'nin fotoğrafları olarak geçti. E gidip görebilirsin orada. Ne işgali? İşgal. Sen, Kürtler artık işgal altında. Filistinlilerden farksız. Kürtler Türkiye'nin Filistin halkı. Çünkü onları böldün, onlara zulmettin. Onları öldürdükçe hoşuna gitti maşallah. Leşlerin, kalleşlerin, teröristlerin on binlerce Kürt'ü öldürdün. Binlerce köylerini yaktın. Dillerini yasakladın, varlıklarını bile inkar ettin. Bitmiştir artık. Buyur canım. İlhan hoş geldin. Ya değiştirirsiniz bu kafayı ya bu faşizmden vazgeçersiniz. Kürtleri sizinle eşit haklara sahip insanlar olarak görürsünüz. Veyahut da işte aman terör bahanesiyle, palavrasıyla Kürtlere karşı katliam ve zulüm yapmaktan vazgeçersiniz. Buyur canım. Eray buyur gel.
Merhaba abi.
Madem ki burada bana karşı şey diyorsun, buyur karşıma çık. Sesli olarak tartışalım burada güzel kardeşim. Yani faşist olabilirsin. Ben faşistlerle bir şeyim yok ki, tartışırız. Hani sana belki yakın gelmekten çekinirim. Çünkü siz şey güvenmiyorum size. Evet buyur konuş. Gel konuş canım. Buyur konuş.
Edip abi bu, bu Kürtlerin içinde çok mu Sünni var?
Buyur.
Ben anlamıyorum. A K P'ye bu kadar oy gidiyor Kürtlerin içine. Senin görüşün nedir bu konuda? Kürtlerden bu kadar oyun A K P'ye gitmesi.
Olurdu yani çünkü A K P ikili oynuyor. Hem din hem milli ve dini. E, Kürtlerin arasında çok dindar var. Din e, afyon diyor. E, düşün nefesi açlıktan korkan adam. Düşünüyor musun? A K P'ye oy veriyor. bin yüz elli odalık veya bin, bir başka rivayete göre bin altı yüz elli odalık e, sarayı savunuyor. Onu nasıl izah edersin? Adam işsiz, borç, bir dinle, adam işsiz borç altında.
Abi
Bu adamın sarayını, altın işlemeli koltuğunu, bilmem şeyini savunuyor. E, e, bu mantıkla izah edilir mi? Değil. Dinle kandırıyor.
Türk halkını milli kaldırıyor, Kürt halkını da dini kaldırıyor. Yani Türk halkı hem milli ve dini, Kürt halkını da dini kandırıyor rahatlıkla. Yani bu insanlar aptal.
Abi akşama kadar bak, akşama kadar Muhammed edebiyatı yapıyorlar.
Buyur.
İşte peygamber Muhammed'i putlaştırmak için işte peygamber somun ekmek bile doymadı hiç. Karnı doymadı işte taşın üstünde yattı falan filan diyorlar ya. Genelde bunu söylerler. Muhammed'i putlaştırırlar ama ben tartışmaya çıktığımda diyorum ki akşama kadar miting meydanlarında Muhammed'e taptırırsınız. Milleti dini e, şeylerini gıdıklarsınız. Peki bana bin altı yüz odaların sarayın hesabını verin dediğim zaman akşama kadar Muhammed edebiyatı yapıyorlar ya. bin altı yüz odalı sarayda ne işi var o zaman bu ülkenin başındakinin?
Evet.
Madem akşama kadar Muhammed edebiyatı yapıyorsun diyorum ben. Hiçbir açıklama yapamıyor.
Okey.
Ülkemiz gelişiyor.
Maşallah.
Mantığa bakar mısın Edip abi?
Birisi, buyur. Birisi buraya bir şey yazdı, ona bir cevap vereyim. Diyor ki Onur, bu millete silah çıkartan, askerini polisini şehit eden herkes vatan hainidir, savunan da aynısıdır. Peki polis ve asker bir sürü sivili öldürüyorsa, çocukları insanları katlediyorsa o polis ve asker ve ona emir veren komutan kimse, onlar vatan, millet, milletin vatanın düşmanı değil mi? He? Sen niye onları hiç şey etmiyorsun? Asker olunca hemen öldürme şey oluyor. Polis ve asker nice öldürdü? Bak üç bin Kürt köyü yaktılar. Bir tanesi bile mahkemeye gitmedi. Ha mahkemeye gitti dört tanesi ve beraat ettiler. Ya binlerce Kürt insan öldürüldü. Faili meçhul dedin. Jitem, mitem, özel bilmem, pöh, jöh falan. Şimdi de öldürüldü. Al yedi bin yetmiş sekiz. Bunların arasında çoğu çocuk, çocuk, bebekler bile var, kadınlar var, yaşlılar var, sokaklarda cesetleri. Peki bu asker ve polis, ha öldürme oluyor. Yani üzerine bir şey gidersin, bir bayrak sallarsın. İstersen git çocukları, kadınları öldür. Çünkü siz devlete tapıyorsunuz. Sizin ilahınız devlet. Devletin reayasısınız. Osmanlı döneminde altı yüz olunca saraya yaltaklık yapıyorsunuz. Kapı kulu oldunuz. E şimdi de aynısınız. Hiçbir farkınız yok. Buyur canım. Ee, İlhan, ben diğer arkadaşa bakacağım.
Tamam.
Ee, buyur konuş.
Tamam Edip abi. Ben tekrar gireceğim. Tamam Edip abi, ben tekrar girerim zaten. Çünkü konuşacak
Oldu canım. Görüşmek üzere. Ben başka arkadaşları alıyorum. Ee, faşist olan arkadaşlar hoş geldi. Ee, tartışmak isterlerse buraya gelsinler.
kişiler.
Mesela Eray Hayta burada yazıp duruyor ama tartışmaktan çekiniyor yüz yüze. Aa, zekalı adam. Çekiniyor yüz yüze. Aa, zekalı adam. Aha. Bir saniye. Yeniden baş.